Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falı'na hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Ayrıca Paralel Tarot yeni açtığım kanal tarot falları için oradan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi hayırlısıyla günün fincanına bakıyoruz. Pozitif enerjilerimizle bakalım neler anlatıyor bize. Şimdi burada arkadaşlar bir kişi dua ediyor ve ettiğiniz dualar inşallah kabul olacak. Sıkıntılarınız akıp gidecek, öyle söyleyeyim. Sanki bir denge arayışı hayatınızda, nasıl diyeyim, herhangi bir sıkıntınızdan kaynaklanan bir arayış içindesiniz ve burada bir şeylerin sanki kaybetme korkusu ya da şöyle söyleyeyim ya da kaybettiklerinizin geri gelmesini isteme gibi bazı durumlar var. Umarım Allah dualarınızı kabul eder. Çok güzel. Ayrıca tertemiz bir kapı açılmış şurada. Ee, şöyle söyleyeyim. Beklediğiniz kişiler varsa şöyle yoldan geliyor. Sanki böyle kapıya sandalye atmışsınız da üstünde oturup kapıda beklediğiniz bir kişi. Yani sürekli gözünüz yolda. Dışarıda, hanenizin dışında kapıda bekliyorsunuz sürekli. Umarım beklediğiniz kişi gelecek. Şurada arkadaşlar bir kişi çıkmış. Sanki bunlar karı kocaymış da e, fakat e, ayrılmayı düşünüyorlar zannedersem. E, çocukları var yalnız. Sanki iki tane çocuk. E, ve erkek elleri cebinde kenarda duruyor. Kadın da çocuklarını tutmuş omuzlarından. E, ya gör, ne zamandır görmüyor, e, çocuklarını görecek veyahut da çocukları için aralarında e, bazı anlaşmazlıklar çıkıyor olabilir ama burada e, bu konuyu, hani çocuk konusuna bir çare arıyor kadın. Biraz sıkıntıda. E, sanki adam çocukları almış da e, kadına e, sadece gösteriyor ama vermek istemiyor gibi öyle bir durum var burada. Fakat burada erkeği etkileyen bir kişi var, etki altına alan. Artık bu kimse e, biraz e, sanki aklı karışık adamın, kafası karışık. Yani kafasını karıştıran birisi ya da birileri var. Öyle söyleyeyim. Hayır olsun. Çocuklarını görüyor ama onları almanın yolunu arayan bir kadın. Şurada da bir masa çıkmış. Ee, bir yuvarlak masa toplantısı. Etrafında nasıl diyeyim dört e, yani on tane civarı kişi var etrafında ve hala gelenler de var. Bir toplantı, bir masa, büyük bir masa. Hani e, herhangi bir konuda olabilir. E, bir masada e, toplantı yapılacak, bir konu hakkında verilecek kararlar ya da nasıl diyeyim e, ya da bir şeyin hani nasıl gideceğini konuşmak gibi e, bazı konuşmalar, görüşmeler var. Yuvarlak masa ve büyük bir masa. Ya da e, Şöyle de olabilir. Aslında o masa bir yandan bir e, kadehe de benziyor. E, kadeh içi dolu diyebilirim. Beyaz fakat içinde bir şeyler de var diyebilirim bu şekilde yorumlarsak. Alacağınız paylar, alacağınız e, böyle kısmetler e, olabilir. E, ve masanın üstünde bir tane at kafası var. Tek boynuzlu bir at kafası. Stratejik durumlar, verilecek kararlar veyahut da e, bölüşülecek paylar veyahut da herhangi bir konuda e, bazı e, nasıl diyeyim e, herkesin işte bir fikrini ortaya koyup sanki iki taraf var burada. Belki de bir şeyi seçmek, bir konuda hani karar vermek, seçim yapmak gibi bir durum var söz konusu ama masa aydınlık ve burada fakat stratejik hareket etmeniz gerekiyor. Stratejik kararlar almanız gerekiyor. Hayırlısı olsun. Şurada bir e, hane çıkmış da camında birisi oturmuş dışarıyı seyrediyor. E, ve onun oturduğu e, nasıl diyeyim hane desem hane ama e, hani karavanlar olur ya, küçük karavan arkaları, küçük karavanlar, onun gibi bir şeyde. E, fakat bunu hane olarak yorumluyorum. Hani kulübe gibi, e, küçük bir çatısı olan kulübe gibi bir ev. E, birisi içeride oturmuş camdan dışarıyı izliyor. İki kişi de çatıya çıkmış oturmuş ve dev gibi birisi de o evi tutmuş itiyor. E, yani burada sanki bir e, ailede diyeyim e, bazı sorunlar yaşanıyor ve e, hani mesela kiracısınız, ev sahibi der ki size evden çıkın. E, itiyor çünkü bir kişi o evi itiyor. Ya evden çıkın der, işte taşının der ya da e, ya da farklı sorunlarınız vardır. E, belki maddi sorunlarınız vardır. Belki borcunuz vardır, ödeyemiyorsunuzdur gibi bazı durumlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Fakat burada alacağınız bazı destekler var, onu söyleyeyim. E, bir kişiden ya da bir yerden destek alacaksınız. Hayırlısı. Evet. Şurada da tepeler tepeler oluşmuş böyle. Ee, şöyle söyleyeyim ama e, hani bazı kazançlar, tepe tepe yığılmış bazı kazançlar. Güzel. Elinize geçecek e, kazançlar var burada. E, bir de şurada bakayım. Bir kişi de böyle çok aydınlık bir kişi. Kollarını açmış, göğsünü de böyle kabartmış, öne doğru eğilmiş, bir zorluklara karşı e, göğsünü geren bir kişi. Sıkıntılara, zorluklara ve sadece kendisi için değil e, ve tek de değil, başkaları da var birkaç, üç beş e, zorluklara karşı göğüs geren bazı kişiler, insanlar.
Ve güçlü kişilerden de destek alıyorlar. Yani kimisi daha az güçlü, kimisi daha güçlü. Biraz değişik çıkmış arkadaşlar bu fal. Ee, şurada bir kişinin şansı yaver gidecek. Bir yoldan geliyor ve isminin içinde Nazilli'nin N'si olabilir. Ee, şansı yaver giden bir kişi hızlı adımlarla gelişi var. Ya kendi hanesine dönüyordur ya da misafiriniz olur ya da bir yakınınız. Ee, ve şurada e, A harfi bir de F harfi çıkmış. Ee, aynı zamanda o A, A harfi e, P harfine de benziyor, Paris'in P'sine. Ee, ve bir bayrak şeklinde de duruyor aslında. Devlet kapısında bazı işleriniz varsa halledersiniz. Güç kuvvet elde edeceksiniz. Herhangi bir işiniz gücünüzü halledersiniz. Aynı zamanda isminizde işte A, F ya da e, P, F harfleri olabilir. E, çok güzel aydınlık yansımış. Ve aynı zamanda bu A, F harfi ise af, af kelimesi. E, belki de birilerini affedeceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Hani affetmek. Belki kendinizi affedersiniz. Belki birilerini affedersiniz. Öyle söyleyeyim. Daha böyle bir aydınlığa, feraha çıkacağınız bir dönem. Şurada büyük bir yengeç çıkmış. E, yengeç kıskaçlarını açmış bir şeyleri yakalıyor. Burada aynı zamanda bir kurdele çıkmış. E, nasıl diyeyim? Bir konuda bir başarı elde edersiniz ya da ya da hani bir iş yerinin açılışında nasıl kurdele bağlanır da kurdele kesilir, onun gibi. E, sanki bir yerin açılışı da olabilir. Güzel çıkmış. Ya da bir başarı elde edersiniz, kutlama yaparsınız. Bir tane kurt köpeği çıkmış burada. Bir dostunuzdan, arkadaşınızdan bir konuşmanız, görüşmeniz var ve bir destek alacaksınız sıkıntılı bir anınızda. Bir kişi de beyaz bayrak kaldırmış, sanki teslim olma. Bir kişi başka bir kişiye elinde beyaz bayrak kaldırmış. Herhangi bir durumda böyle teslim olmak, nasıl diyeyim, ama aydınlık bir şey. Hani nasıl, öyle kötü değil yani. E, Aydınlık bir durum. Karşınızdaki bayrak kaldırdığınız, beyaz bayrakla teslim olduğunuz kişi de aydınlık. E, Bayrağı kaldıran kişi de aydınlık. İki kişi arasında böyle nasıl diyeyim, belki e, dargınlık vardır, barışırsınız veyahut da teslim olmak, e, belki de bir kişinin teklifini kabul edersiniz ve teslim bayrağını çekersiniz. Hani e, tamam dersiniz, hani kabul ediyorum, sana teslim oluyorum, kendimi sana teslim ediyorum, emanet ediyorum gibi. Bu bir e, evlenme teklifinin karşılığı olabilir, iş teklifinin karşılığı olabilir. Hani burada onay verilecek, e, karşıdaki kişiden onay alacağınız bir durum. Verdiğiniz teklif kabul edilecek ya da işte teklifi alan kişiyseniz kabul edeceksiniz teklifi. Güzel aydınlık çıkmışsınız.
Göz aydınlıkları var, e, alacağınız haberler var, aydınlık, güzel. Bazı sıkıntıda olan kişiler var böyle, nasıl diyeyim, e, hani üstünüze ağırlık biner, sıkılırsınız. Ve belki maddi, belki manevi sıkıntılarınız, sorunlarınız vardır. Aynı, aynı zamanda burada biraz nazar da var, ağırlık da var. E, herhangi bir sıkıntıdan dolayı çektiğiniz sıkıntılar. E, biraz şöyle şey olmuşsunuz yani, nasıl diyeyim, üstünüze gelen şeyler, daralmışsınız, daralan insanlar herhangi bir şeyden. Herkesin derdi farklıdır. E, fakat burada kanatlı beyaz bir melek çıkmış ve tertemiz kuş arkasında hemen. E, bu bazı kişilerin, bazı arkadaşların aydınlığa, feraha çıkacağını söyleyebilirim ve bembeyaz kanatlı melek çıkması da e, hatta elinde de hani sanki sihirli bir değnek olur ya veyahut da bir anahtar, öyle bir şey var. E, böyle sorun yaşayan, sıkıntı yaşayan bazı kişilerin sıkıntısı e, kaybolacak. Bir, bir anda kurtulacaksınız bir şekilde. Dualarınız varsa dualarınız kabul olacak. İşte Allah'ım beni bu sıkıntıdan kurtar diye ettiğiniz dualar inşallah kabul olacak. Çok güzel. Sanki hayatınızda bir sihirli değnek değmiş gibi bazı arkadaşların hayatında güzel gelişmeler olacak. Burada atacağınız güzel adımlar, gideceğiniz yollar var. Şurada bir kişi çıkmış, uzak bir yoldan geliyor. Bayağı bir uzak yoldan geliyor. Aydınlık, ferah çıkmış. Ya hanesine döner ya misafir gelir. Ee, öyle bir durum. Öyle birisini misafir edeceksiniz. Küçük de bir eve gidiyor böyle, e, hani tek müstakil evler olur ya, öyle bir yere gidiyor. Ve hatta böyle gittiği yere sanki bir kişiye de yardımcı olacak gittiği yerde. Ee, bir kişiye yardımcı olacak. Sıkıntıda olan bir kişiye yardımı dokunacak bu gelen kişinin, adam gelen bir erkek. Ee, şurada uzaktan gelen bir kişi var yine. <clears throat> Hayatınıza bir anda böyle e, girecek bazı güzel gelişmeler ve bunun haberini de alacaksınız. Bazı, yani bir ya da birden fazla kişiden e, ya da bir kişiden alacağınız destekler, hayatınıza girecek güzel gelişmeler, size faydası olacak bir kişi. Tertemiz, aydınlık bir kişi. Şurada bir karşılıklı konuşma var iki kişi arasında. Ee, ikisi de bayana benziyor ya da birisi erkek birisi bayan diyebilirim ama sanki daha çok bayana benziyor ikisi de. Karşılıklı bir konuşma, belki bir kavuşma, bir özlem giderme var burada. <clears throat> Sanki uzun zamandır görmediğiniz birisiyle e, görüşeceksiniz.
Şurada da bir kişi çıkmış. Aydınlık, ferahta aslında ama e, ellerini cebine koymuş yürüyor. Beyaz aydınlıkta, ferahta fakat bir şeyleri düşünüyor. Yani bir karar verme anında sanki. E, bir kişinin e, sorusuna bir cevap verme. Düşünüyor. Aslında keyfi de yerinde, sevinçli. Bir erkek bu. Sanki bir bayandan bir teklif almış. <clears throat> Bayan arkasında bir bayandan teklif almış ve düşünüyor. Ama bu e, teklifi eden bayan e, arkasında bir kişi onu gözetliyor. Sanki onu engellemeye çalışıyor. Yani sanki birisinden kurtulmak için ya da ya da birisini istemediği için böyle e, nasıl diyeyim? Belki bir bayan e, bir erkeğe e, herhangi bir konuda bir teklifte bulunmuş olabilir. Çünkü burada teklif edilen kişi aydınlık, temiz bir kişi. E, teklif eden bayan da aydınlık, tertemiz bir kişi. Fakat onu engellemek isteyen bir kişi var. Bu aşk konusu olabilir, iş konusu olabilir. Neyse bu e, bir kişi sıkıntı veriyor bayana. Ondan kurtulmak istiyor bayan. Şurada çok güzel bir fil çıkmış. Bolluk, bereket, şansınız yaver gidecek ve aynı zamanda özellikle de bir çeşme çıkmış. Maddi konuda bazı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Fakat biraz zamanı var. Şu an çeşmeden su daha damlayarak akıyor. Ee, ama yakın zamanda inşallah güzel gelişmeler yaşayacaksınız ve bu aynı zamanda ziyaretleri de veriyor. Yapacağınız ziyaretler. Şurada bir adam çıkmış elinde e, nasıl diyeyim, hani tarlaya gidersiniz ya, çapa, bir çapayla e, çıkmış. Başının üzerinde de bir kuş konmuş ya, ya da başının üstünden uçuyor. Çok güzel. E, ve burada e, nasıl diyeyim, e, sanki bir şey biçecek ama biçeceği şey tek bir tane şey fakat değerli bir şey. Yani emek verip de uğraştığınız işlerden elde edeceğiniz bazı güzel kazançlar var. E, şansı yaver gidecek bu kişinin. Hani sanki başına talih kuşu konmuş gibi çok güzel. E, başının üzerinde bir kuş var. E, böyle beyaz başlı ama e, kanatları siyah bir kartal gibi çok güzel bir kuş konmuş başının üzerine. E, bir konuda burada emeğiyle elde edeceği kazançlardan güç sahibi olacak bir kişi. E, şurada bir yere yılan dolanmış. Yani nasıl diyeyim, hani çitler olur ya, ya da bir ağacın dalından böyle uzanan bir yılan. Bazı konularda dikkatli olun. Yılan düşmanı da verir. Ondan sonra e, buradaki pek şey değil yani, hani e, biraz düşman gibi olan bir yılan. Buna dikkat edin arkadaşlar. Etrafınızda varsa öyle birileri, hani karışan kişiyi verir, ne bileyim iki kişinin arasını açmak isteyen kişiyi verir, iki kişi ya da taraf arasında bir şeyleri bozmaya çalışan, bir şeyleri manipüle eden, hani kafa karıştıran, E, yanlış yönlendiren veyahut da direkt size karşı belki de düşmanlık yapan kişiyi de veriyor olabilir. Bunlara dikkat edin. Şurada yine bir hane ve yine haneye bir dışarıdan gelecek bir yardım, bir destek var. Burada ferah çıkacak bir hane. Bu bunda çok yansımış bu. Daha çok böyle birilerinden destek alışlarınız veya kendi e, sorunlarınızı kendiniz çözmeniz, üzerinizde üzerinde vereceğiniz bazı kararlar gibi bazı şeyler yansımış. Ama aydınlığa çıkışlar var. Bazı belirsizlikler var şurada da. E, iki taraf arasında, e, iki aile arasında ya da iki şirket arasında, artık bu neyse, iki taraf arasında bazı belirsizlikler var. Bir türlü e, hani neye karar vereceklerini şu an bilmiyorlar ya da ya da aralarındaki e, olay neyse onun hakkında e, bir belirsizlik herhangi bir konuda olabilir ama büyük bir belirsizlik. Yani o belirsizlik ortadan kalkana kadar hiçbir şeye karar veremiyorsunuz ya da ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Şu an e, önünüzde bir engel ama her iki tarafında önüne koyulmuş bir engel. Bu e, kendi kararları da olabilir bu engel ya da bazı olaylar, e, bazı gidişatlar aralarına bir belirsizlik, bir engel koymuş olabilir. Biraz bekleyin, sabredin. Zamanı gelince aranızdaki o engel kalkacak. Yani şu an bir belirsizlik hakim fakat o zamanı gelince kalkacak ortadan. Ve bazı böyle sorunlu kişilerle uğraşıyor olabilirsiniz. Ee, bunlarla verdiğiniz bazı uğraşlar olabilir ve yine e, şöyle söyleyeyim, hani bir doktor işiniz olabilir. Yani bir şifa arama ya da derdinize bir derman arama, artık bu sorun neyse. Burada bazı şifa arayışlarınız var. İnşallah aradığınız şifayı bulacaksınız. Çünkü bir doktor çıkmış orada, elinde çantası, başına bir kasket takmış, beyaz takım elbiseli bir doktor yansımış ve şifasını bulacaksınız inşallah ya da derdinize çare bulacaksınız. Muhtemelen de bir sağlık sorunu bu. Şey ama psikolojik bir e, sorunlu bir kişi. Hayırlısı olsun inşallah. Da yakınlarınızla bazı konuşmalarınız, görüşmeleriniz olabilir. Akrabalarınız olur, tanıdıklarınız olur. Bazı konuşmalar, görüşmeler, haberleşmeleriniz var. Aydınlık, feraha çıkacağınız bazı durumlar. Sıkıntının içinden çıkacaksınız. Şurada harfler çıkmış. E harfi, T harfi, Ç ya da C ama Ç'ye daha çok benziyor. İ harfi, G harfi. Bu harfler isminizde olabilir. Bazı konularda bazı başarılar elde edeceksiniz. A harfi de var. Ondan sonra e, E harfi yine şurada. Bazı konularda başarılar elde edeceksiniz. Güzel yansımış. Çünkü çok güzel bir, hani nasıl diyeyim, yarışma şeye katılırsınız da yarışma diyorum. Hani ödül törenleri olur da ödül dağıtılır ya, onun gibi. Hani size verilecek bir ödül gibi düşünün bunu. Hayatınızda bir konuda böyle başarı elde edeceksiniz. Takdir toplayacaksınız ve o başarılarınızdan da kazanacağınız bazı ödüller ya da bazı yükselişler olacak hayatınızda. Üç zamanda. Üç gün olur, üç hafta olur, üç ay olur gibi. Güzel yansımış. Ve bazı dilekleriniz kabul olacak. Böyle zor zamanlarınızda. Burada daha çok duaların kabulü var inşallah. Güzel yansımış. Bazı müjdeli haberler alırsınız ya da bazı muratlarınız olur. Şurada iki tane tombul çocuk çıkmış, küçük çocuklar. Erkek çocuğu iki tane. Ya iki müjdeli haber alırsınız ya da iki muradınız olur. Birisi erken olur, birisi geç olur. Çünkü çocuklardan biri gülümsüyor, birisi normal bir duruş sergiliyor. Ne gülüyor ne de somurtuyor. Birisi erken olur, birisi biraz daha sonra peşine belki bir süre sonra gelir. Bir şeyleri böyle tamir etmeye, onarmaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Ee, bunun için emek veriyorsunuz. Ve bu emeği verirken de zorlanıyorsunuz. Bazı zorlandığınız durumlar, belki bazı kayıplar. Ee, ya da hani kayıplar dediğim aslında şöyle de olabilir. Bu verdiğiniz emekler ne içinse harcamalarınız oluyor. Ee, bu harcamalar size bazen ağır geliyor olabilir. Hani fazladan ya da nasıl diyeyim, e, ya da çok pahalıya mal ettiğiniz şeyler. Ee, onun gibi. Ama güzel bir e, yapı, güzel bir şey oluşturuyorsunuz. Yani bir şeyleri sağlamlaştırıyorsunuz. Onu sağlamlaştırdığınız zaman e, çok daha güzel olacak her şey. Her ne için emek verip bir şeyleri sağlamlaştırıyorsanız karşılığını alacaksınız. Şurada da yine gülen bir yüz, tertemiz, yine bir çocuk yüzü. E, o kadar güzel gülümsemiş ki ve beyaz bir bulut. Yine müjdeli haberleriniz, sevinçli haberleriniz olacak. E, yalnız şurada yine bir e, yılan çıkmış. E, burada birilerinle böyle nasıl diyeyim, sanki bir şeylere öfkelenebilirsiniz. E, bir şeylere, birilerine öfkelenebilirsiniz. Belki bir tartışma olabilir gibi gibi bazı şeyler yaşayabilirsiniz. E, hani belki hayatta şöyle karşılaşacağınız, karşınıza çıkacak bazı zor durumlar, zor kişiler. E, ama mücadelenizi de veriyorsunuz. Yani yılan dediğim hani burada bu, bu yılan hani düşmanınız değil ama bir şeylere de öfkeleneceksiniz yani hayatta. Bazı zorlandığınız durumlar için.
İnişli çıkışlı bir e, günlerden geçiyorsunuz. O yüzden de biraz e, öfkelenebilirsiniz. Burada daha çok sakin olmanız çok daha iyi yani. Her neyle hayatta zorlukla karşılaşıyorsanız, her ne sizi zorluyorsa, işte maddi olur, manevi olur, başka bir şey olur, bu neyse. Burada da hayatta güzel böyle bazı işte pencereler açılmış önünüzde, aydınlık, ferah, feraha çıkacağınız durumlar. Ee, bu gezi olur veya bazı hayallerinizin gerçekleşmesi olur. Ee, ve artı bir şeylere yeni adım atmak, bir şeylere karar verip hani e, hayatım için güzel ne yapabilirim? İşte e, şu önümüzdeki günlerde ne yapsam da e, keyfim yerine gelir ya da hani şuraları gezip tozsam görsem birazcık da bir hareket arayışı içindesiniz hayatta ve bunu da önümüzdeki günlerde inşallah yapacaksınız. Haftalar olur, aylar olur, günler olur. Burada güzel bazı gelişmeler olacak hayatınızda. Hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bazı durumlar. Hani biraz gezeyim de gözüm gönlüm açılsın dediğiniz e, durumlar. Ya da yeni adımlar, yeni kararlar, belki bir hobi, her şey olabilir. Bir yere gidip gelmek, birini ziyaret etmek, onun gibi şeyler. <clears throat> Burada giden birisine kızmışsınız ve e, fakat e, nasıl diyeyim, ağzınızı da kapalı tutuyorsunuz yani. Biraz sinirlenmişsiniz, öfkelenmişsiniz ama bir yandan da feraha çıkmışsınız. Sanki hani şöyle iyi ki de gitti dediğiniz bazı şeyler ya da e, gitti ama e, benden de bir şeyleri götürdü fakat e, ama ben iyiyim ve arkasından da hiç böyle hani e, hiçbir şey demezsiniz ya. Bir şey hani bitti mi biter de bir daha ağzınıza bile almak istemezsiniz bir şeyleri. Onun gibi bir durum var burada. E, ağzınızı kapatmışsınız. Biraz üzülmüşsünüz, biraz sinirlenmişsiniz ama rahat, rahata ferahata çıkmışsınız. Şurada bir e, harfler var. E, bakayım. E, bir kere burada ev yazıyor. E, min yazıyor. Min'den sonra da bir e, V harfi. V harfi ortaklığı verir arkadaşlar. E, güzel çıkmış burası. İsminizde e, min e, harfleri geçiyor olabilir. V harfi geçiyor olabilir gibi. E, aydınlığa ferah çıkacaksınız. Bir işiniz, devlet kapısında bir işiniz hallolacak inşallah. Ya da ya da herhangi bir konuda bir muradınız olur. Sevinç yapacaksınız. Mine olur, Emine olur isminiz, öyle söyleyeyim. Güzel çıkmış, aydınlık.
Bazı arkadaşlarım bazı konularda e, vereceği bir karar ama zorlanıyorlar. Burada sanki iki kişi arasında kalmış gibi e, ya da iki olay, iki şey bir konuda karar vermekte zorlanıyorlar. İki tane çekişen kişi hangisini seçsem, hangisinin tarafında olsam gibi bir durum var burada. Biraz zorlanacaksınız. Ev yazısı da hanenizde aydınlığa, feraha çıkacağınızı veriyor yani. Çok güzel kısmetleriniz var. E, bu fal biraz karışık çıkmış yani. Nasıl diyeyim, hem sıkıntılı durumlar var ama daha çok böyle bazı kişilerin aydınlığa, feraha çıkacağı durumlar, bazı kişilerin de zorlandığı, beklemelerde kaldığı durumlar var. <clears throat> Burada bazı arkadaşların eline bol miktarda e, kazanç, kısmet geçer. E, artık nereden, e, belki kendi kazançlarınız, belki beklediğiniz bir yerden, belki miras, belki başka bir şey. Ama daha çok şöyle söyleyeyim, daha çok emek verip de kendi emeklerinizden gelecek. Ya da şöyle bir şey de olabilir yine, miras diyebilirim. Çünkü burada bir bumerang çıkmış. Bumerang hani atarsınız e, gider gider geri döner yine elinize gelir. Ya da zamanında emek verdiğiniz, yatırım yaptığınız şeylerden gelecek para da olabilir. Evet. Şurada e, biraz sıkıntılı bir erkek var. Fakat o sıkıntısı geçecek. Niye? E, bir zümrüt anka kuşunun tam böyle e, üstünde çıkmış. Yani bembeyaz bir zümrüt anka kuşu. E, çok böyle aydınlığa, feraha çıkacak gittiği yerde. Bir yola düşmüş gidiyor boynu bükük. Ama feraha çıkacak inşallah, aydınlığa çıkacak. Şurada da bir kişi oturuyor. Erkek mi bayan mı anlayamadım. Koltuk sahibi bir kişi veyahut da bir masa başında bir şeylerle uğraşıyor. O da aydınlığa, feraha çıkacak. Zaten aydınlıkta da hani bir uğraş veriyor bir şeylere. Her neye uğraş veriyorsa veyahut da aklındaki şey neyse onu gerçekleştirecek. Sadece biraz düşünüyor üzerinde. Burada da iki kişi çok sevinç yapmış. Anne kız mı desem, iki arkadaş mı, iki kardeş mi, iki tane bayan. Biri az daha uzun, daha yaşı var gibi gözüküyor. Biri az daha küçük. Yani ya anne kızdır ya abla kardeştir. Onun gibi sevinç yapmışlar. Çok sevinecekler bir şeye. Ve bazı arkadaşların da hayatında değişim dönüşüm gözüküyor. Çok güzel. Aydınlığa, feraha çıkışlar var. Yeni adımlar, evlilik olur, iş olur. Hangi konuda olursa olsun çok güzel çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünkü günün fincanı da böyleydi. Beni dinlemiş olduğunuz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.